Düşmanlığınızı ilan edeceksiniz. Ben sevmem. Kimi sevmem? Demirel'i sevmem. Niye? O Allah düşmanı. Allah'ın yüksek sıfatlarından birisini inkar ediyor. Kanun koyma yetkisini inkar ediyor, kendilerine mal ediyorlar. Ecevit'i sevmem, İnönü'yü sevmem, falanı sevmem, filanı sevmem. Niye? Onlar da ona katılıyorlar. Erbakan'ı da sevmem. Niye sevmem? O da hakkı batıla karıştırıyor. Şeriatı kaldıran, şeriata düşman olan ve hala da bıraktığı o kötü adetleri devam eden Mustafa Kemal'in mezarına gidiyor. Ona hürmet ve saygı duyuyor. Onu da sevmem. Sevemem. Bir ayağı camide, bir ayağı Anıtkabir'de olur mu? Olmaz. Müslüman ya olduğu gibi gözükecek ya gözüktüğü gibi olacaktır. İki yüzlü, iki yüzlülük yok. Münafık olur.